Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz devam ediyor ayrısıyla. Hem yürüyelim dedik ayrısıyla. Hem de kısa bir sohbet yapalım dedik soru üzere ayrısıyla. Evet, bugünkü sohbetimizin mevzu çoğunluk sürüsü psikolojisi hakkında olacak. Kardeşimiz bununla ilgili sohbet yapar mısın hocam demiş. Evet, topluma kardeşler anjekte edilen bir durum var. Oysa bu anjekte edilen durum Allah Azze ve Celle'nin kitabında, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih sünnetinde tam tersi kınanıyor. Yani bu kınanan bir durum. Topluma anjekte edilen durumu şu kardeşler, çoğunluk sürüsü. Yani çoğunluk sürüsü psikolojisine topluma ne yazık ki iyice anjekte edilmiş durumda. Yani topluma şu anjekte edildi, çoğunluk nerede sen orada ol. Yani çoğunluk ne yapıyorsa onu yap. Tıpkı bir koyun sürüsünün yüksek bir yerden bir tanesinin atması ve diğerlerinde onun takip edip atması gibi çoğunluk nerede? Sen orada ol diye bu topluma anjekte edildi. Oysa Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bunun tam zıttını söylüyor. Çoğunluğu kınıyor. Çoğunluk kafirdir, müşriktir, hakkı kabul etmez, haktan hoşlanmaz, akletmez, şükretmez, doğruyu akletmez vesaire vesaire peş peşe ayetler inerken çoğunluğu kınayan kardeşler, aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine çoğunluk, yani 72 fırkanın sadece içinden bir fırka kurtulma bablarını, yani her 1000 kişiden 999'un cehenneme girme bablarını anlatmasına rağmen topluma çoğunluk psikolojisi anjekte edilmiş durumda. Çoğunluk sürüden ayrılanı kurt kapar muhabbetini bu topluma ne yazık ki anjekte etmişler durumda. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı iki emanete, Kur'an'a, sünnete, tevhidi idrak etmiş, Kur'an ve sünnette amel eden insanların garip garip kurabaların çok az olma bablarından dolayı ne yapıyorlar kardeşler? Bunlar gariban olduğundan dolayı gelen insanlar ne yapıyor? İşte bunlar kaç kişi, bak bunlar koskoca köyde 200 kişi. Ama ötekinler bakın, bak onlar işte binlerce, yüzlerce, milyonlarca diyerek ne yapıyorlar? O çoğunluk sürüsü psikolojisine kardeşler hemen katılıyorlar. Peki bu insanların beyinlerine bunları anjekte eden durumlar nedir kardeşler? Öncelikle bu oyunu oynayan Hristiyanlar, Yahudiler, ateistler, din düşmanları kardeşler. Kur'an, sünnet, tevhid, din düşmanları özellikle ve daha sonra da toplumun kardeşler ilim öğrenmemesi. Toplumun nasıl ki günde 3 öğün yemek yiyorlar kardeşler. 3 öğün yemek yemesini bildikleri halde ne yazık ki ilim öğrenmek farz olmasına rağmen ilim öğrenmeyen bir toplum kardeşler. Tamamen dünyaya kapılmış. İnsanlar emperyalist bu sisteme, bu küfür sistemlerine iyice insanları ne yaptılar? Kardeşler kilitlediler. İnsanların Her şeyden, sağdan soldan, oradan buradan insanların beyinlerini yıkayarak bazıları maddiyattan, ondan bundan ne yaptılar? İnsanları tamamen dünya hayatına kilitlediler. Bu insanlar ilim öğrenmesin dediler. İnsanlar da birçok bahaneler uydurarak yok çok yorgunum, yok şöyle, yok böyle. Koskoca 24 saatte bir yarım saat ilim öğrenme babını ne yazık ki kardeşler yerleştirmiyorlar. İlim öğrenmediği için bu toplum böyle. Cahil olduğu için, yani ilmi öğrenmediği için, ilmin cahili olduğu için, sahih ilmin, doğru ilmin cahili olduğu için ne yazık ki bu toplum böyle geldi. Beş vakit namaz kılan insanlar da beş vakit namazın farz olduğunu bilmesine rağmen sanki ilim öğrenmenin de farz olduğunu bilmiyormuş gibi veyahut da bazıları da bilmiyor. Onlar da ne yapıyorlar? İlim öğrenmiyorlar. Öğrenenler de nereden öğreniyorlar kardeşler? Öğrenenler de işte bu beyinlere anjekte edilen çoğunluk psikolojisi babından. Yani çoğunluk nerede? Oradan ilmi öğreniyorlar. Halbuki ilmi kişi tek başına kalsa da diyor ya İbn Mesud radıyallahu anh, Kur'an ve sünnet üzere olduğu müddetçe cemaattir demesine rağmen, ümmettir, millettir demesine rağmen İbrahim Aleyhisselam misali çoğunluk nerede? Orada yer alıyor. Bizim yanımıza çok ama çok gelenler oldu. Hep baktılar ki biz garibanız, bir şeyimiz yok. Üst başımız eski, evimiz barkımız, bir yerimiz yok. İşte azız, 3 kişi, 5 kişi baktılar gariban, hep terk ettiler. Hep böyle oluyor, hep böyle oluyor. Oysa böyle mi kardeşler? Gerçek tevhid, Kur'an, sünnet ehli Müslüman tabii ki böyle olacak. Allah Resulü ne zannettin? Zengin mi olacaksın? Sanki Kur'an ve sünnetle amel edince, tevhidi idrak edince zengin mi olacaksın? Sen piyasadaki lüks telefonlara, lüks koltuklara, lüks ortamlarda tevhidi anlatanlara tevhid ehli mi diyorsun? Zengin mi olacaksın? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar gariban bir hayat yaşadı sahabe. Abdullah bin Muğaffel radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Müslüman olduğunu iddia etti. Tevhidi idrak edip Kur'an ve sünnetle amel edeceğini söylediğinde ne dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Yarın sabahtan itibaren bu sözlerimde samimiysen, yani gerçekten tevhidi idrak edip Allah'ın kitabıyla benim sünnetimle amel edeceksen, tevhid ehli olacaksan yarın sabahtan itibaren kapını çalacak belalara, sıkıntılara, musibetlere bekle dedi. Garibana gün yüzü yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiyor mu dünya Müslüman zindan kafire cennettir? Demiyor mu Allah Azze ve Celle Bakara suresinde sizden önceki ümmetlerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete girmek yok. Onların derilerini demir taraklarla yüzdüler. Onlara ne işkence ettiler. Onların başlarını kestiler. Yağlı kazanlarda yaktılar. Kaynayan kazanlarda yaktılar. Ama onlar yine dininden taviz vermediler. O kadar sıkıntılar çektiler. Açlıktan karınlarına taş bağladılar, aç kaldılar, su hurma ile ettiler. En başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gariban bir ümmetin biz gariban peygamberin ümmetiyiz kardeşler.
Biz kimin ümmetiyiz? Ama günümüzde ne yazık ki çoğunluk psikolojisi. Kendisini tevhide, Kur'an'a, sünnete nispet edenler de böyle. Hep çoğunluk psikolojisi. En kral odalarda, en kral elbiselerle, lüks telefonlarla, lüks ortamlarda dini anlattığını iddia ederler. Bir anlatsalar da eyvallah, dini de anlatsalar. Gerçekten de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koydu dini anlatsalar. Gerçekten de Allah Resulü'nün kimsenin sözünü geçirmeseler eyvallah ama bu da yok. Bir kısım olmuş harici, önüne gelene kafir müşrik de tekfir eder. Bir kısım olmuş mürciye, bir kısım olmuş kelamcı, bir kısım olmuş alimci. Hepsi de sorduğunda ben tevhid ehliyim, Kur'an sünnet ehliyim derler. Başka bir şey yok. Peki bunların sayısı kardeşler hep işte çoğunluk psikolojisinde bunların sayısı kardeşler milyonlar. Ama Allah Azze ve Celle'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği o garip kurabalar her zaman dediğimiz gibi kardeşler koskoca Türkiye'yi gez tek tek. Önce ilmi öğren dost doğru. Önce dost doğru bir ilmi öğren. Daha sonra gez bakalım 100 kişi bulabilecek misin? Taş çatlasın 100-150 kişi anca bulacaksın. Bulamazsın. İşte topluma bunu enjekte ettiler kardeşler. Toplumda çoğunluk psikolojisi. Çoğunluk nerede? Sen nerede ol? Ya Mustafa kim ya? Mustafa'nın götünde giyecek donu yok daha. Mustafa kim? İşte böyle misal olarak benim için böyle diyorlar misal olarak. Kim o diyorlar. Daha yatacak bir yeri yok. Daha giyecek bir donu yok. Ve ekmek zor buluyor misali. Bak işte böyle diyorlar kardeşler. İşte bu topluma bu enjekte edildi. Oysa sen işte bunlara bak. Bunlar çok kalabalık. Bak bunların lüks evleri var. Ne güzel bak yerleri var. Kalabalık ortamları var. İşte neden kardeşler? Böyle enjekte ettiler. Ama Allah Azze ve Celle onları o çoğunluğu kınıyor. Allah Azze ve Celle çoğunluk psikolojisine, çoğunluk sürüsüne katılanlara ne güzel ayet indiriyor. En'am suresi 116. ayetini her zaman okuyoruz, yine okuyacağız. Bir toplumu aydınlatacağız kardeşler. Bu toplumda İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmetti, tek başına kalsa da kişinin Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle, Allah Azze ve Celle'nin ayetleriyle, peygamberin sahih amel etme gerekliliğini anlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Ümmetinden çok az bir grup diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın emri kıyamet gelene kadar muzaffer olmaya devam edecek diyor. Evet, az da olsa ben ölürüm başkası gelir kardeşler. Bu az, hep bu garibanlar sürekli olacak. Az da olsa olacak. Sürekli olacak. İşte olacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İşte En'am suresi 116. ayetinde Allah Azze ve Celle ne diyor kardeşler? Bismillah. Ve in tuti eksara men fil ardı yudilluka an sebilillahi yettebiuna illa zanne ve inhum illa yehrusun. Eğer sen toplumun çoğunluğuna, o çoğunluk sürüsüne uyacak olursan, o çoğunluktan bahsediyor. Eğer sen toplumun çoğunluğuna uyacak olursan, onlar seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar zanla, tahminle yalan söyleyip dururlar diyor. Bakın kardeşler.
İşte o çoğunluk psikolojisi Allah'ın yolundan saptırıyor. O çoğunluk psikolojisi peygamber yolundan saptırıyor. O çoğunluk psikolojisi kardeşler Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle amel etmiyor. Farklı çakma bir dinle, kendilerini uydurdukları, kelamlarıyla kendileri uydurdukları bir dinle amel ediyorlar. İnsanları buna davet ediyorlar. Harici ise hariciliğe, mürci ise mürciye, tarikatçı ise oncu buncu Süleymancı onlara davet ediyor. Başka bir şey değil. Allah ve Resulüne davet etmiyor bunlar. Bu çoğunluk psikolojisine bunu anjekte ettiler. Hristiyanlar, Yahudiler bunu itiraf ediyor. 73 grubun 72'sini biz kurduk diyor Türkiye'de. Bakın. Sadece Kur'an ve sünneti kurmadıklarını söylüyor, itiraf ediyorlar. Yahudiler, Yahudi Siyonist bunu geçen itiraf etti. Hahambaşı bunu itiraf etti. 72 tane Türkiye'de grubu biz kurduk dedi. Bunu itiraf ediyorlar kardeşler. Adamlar memleketine İslam Üniversitesi açtılar. Ve burada sürekli sürekli ajan yetiştiriyorlar. İçimize giren bu grupları onlar içimize soktu diye ben bas bas bağırıyorum ama yine insanlar, yine o kalabalık, yine kalabalık, yine kalabalık, yine onlar, yine onlar. Ya ben seni ne güzel yere davet ediyorum ya. Ben sana diyorum ki bir olan Allah'ı tevhid et. Onu tevhid et. Ondan başka kimseye tapma. Ondan başka kimseden medet isteme. Kimseye boyun eğme. Kimseye dua etme. Şirk koşma. Tevhid idrak et. Ve Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an-ı Kerim'i oku, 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 bir daha oku. Biz 10 ayet öğrendikten sonra o 10 ayetle amel etmedikçe diğer ayete geçmezdik diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Oku, bir daha oku. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş ayetler hakkında? Peygamberin sahih tefsirini, sahih hadislerini oku. Ben seni Allah'ın ayetlerine, Peygamberin sahih hadislerine davet ediyorum. Ama onlar ne diyor? Bırak bunları, bunlar kim ya? Bunlar 200 kişi taşladı. Bunların götünde don yok, bilmem ne, carçut, gariban, evi yok, barkı yok. İşte böyle bizi kötüleyerek kardeşler ne yaptılar? Yok bunlar şucu, oncu, buncu, saçma sapan. Allah Azze ve Celle yemin olsun. Allah Azze ve Celle'ye binlerce kez yemin olsun. Biz sadece bir olan Allah'a ve onun Resulüne bağlıyız. Hiçbir kimse, hiçbir gruba asla bağlı değiliz. Allah da bize bunu emrediyor Kur'an-ı Kerim'de. Ama bu toplum Kur'an okumadığı için, bu toplum uydurulmuş bir meal, bakın uydurulmuş mealler okuduğu için tarikatlar onların bunların hep kendilerine şıhlara tabi ol, evliyalara tabi ol, çoğunluğa tabi ol, böyle böyle uydurdukları için, Allah'ın ayetlerini bile değiştirdikleri için kardeşler toplumu bu hale getirdiler. Ama toplum uyanmak zorunda. Eğer ilim öğrenmek herkese farz, yarın mahşer günü yırtamazsın. Bana böyle dediler, beni böyle çağırdılar, kalabalığa uyacaktın dediler, şöyle dediler, böyle dediler. Ya bunlar kim, Mustafa Gül kim, bunlar garibanın teki dediler. Bunlar seni kurtarmaz. Seni kurtaracak olan Allah'ın kitabına sımsıkı sarılman, sadece Allah'a itaat etmen. Peygamberin sahih hadislerine, sünnetine sımsıkı sarılman, sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat etmen. Seni kurtaracak olan bu kardeşim, bu başka bir şey değil. Şıh, şeyh, bilmem ne, carçut, hacı, hoca değil. Akıllı ol, aklını başına topla. Çoğunluk sürüsü psikolojisinden kurtul. Kurtulmazsan bu şeytanın bölünü, şeytan adamını ve taraftarlarını ancak ve ancak Ateşe çağırır. 72 grubun cehennemde olduğunu söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 72 grubu da Hristiyanlar, Yahudiler, özellikle Yahudi hahamları biz kurduk diye zar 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 cangır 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 bağıra itiraf ediyorlar. Ama toplum da hala uyuyor kardeşler. Ya o grubu onlar kurdu. O grubu finansman eden onlar, onlar o grupları kurdu. Bizi parçalamak, bölmek için, bizi Allah'ın kitabından uzaklaştırmak için, bizi peygamberin üstüne uzaklaştırmak için kurdular bu grupları. Akıllı olun, peygamber Allah'a dönün, peygambere dönün. Allah Azze ve Celle'ye dönün, onu tevhid etmeye dönün, peygambere dönün ya. Akıllı olun güzel kardeşler. Güzel kardeşlerim, üzülüyorum. Gerçekten bu topluma bakıyorum. O kadar gencecik çocukların beyinlerini yıkayıp yıkayıp oncu buncu şucu bucu yapıyorlar subhanallah. Hepsini de Allah'ın peygamberinden uzaklaştırıyorlar. Hepsini Kur'an'da uzaklaştırıyorlar. Çakma bir dine daveti. Onlar da onlara gidip işte biz burada Allah'ı zikrediyoruz. Ha hu ha hu ha zikirler mikirler. Ya Allah size seni Kur'an-ı Kerim'de zikir sessiz olur diyor. Allah sana şah damarından yakın diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sesini yükselt Allah der diyene Rabbin sağır mı diyor. Seni duymuyor mu? Sessiz yap diyor. Allah ayetin diyor. Sessiz bir şekilde Rabbini zikret diyor. Zikir bireysel olarak tek başına sessiz olduğu adamlar toplanıyorlar. Ha hu ha hu hu. Ya toplu zikir yapanlar İbn Mesud radıyallahu anh tekmeliyor, dağıtıyor. Onlar kötü iş mi yapıyoruz dediklerinde onların ayakları kayıyor. Harici ordusunda yer alıyor, kafir olarak görüyor. Akıllı ol ya. Kendine gel. Kardeşler, yani söylenecek çok söz var da benim vaktim yok. Neyse, telefon da fazla almıyor. Allah Azze ve Celle emanet olun. Herhalde konu anlaşılmıştır. Biz çoğunluk psikolojisinden kurtulup tek başımıza kalsak da İbrahim Aleyhisselam mesela ümmet olduğumuzu, cemaat olduğumuzu unutmadan Allah ve Resulüne dönmek zorundayız. Sakın unutmayalım kardeşler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.